Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Hemen karakter seçelim. Almakla başlayalım. Şimdi arkadaşlar hangi oynayalım, kasırganın gözü nasıl gider bilmiyorum. Ama deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Hadi bakalım. Heh, güzel. Alalım şunu be. Tamam. Güzel. Bak ben bunları... Oha yo tek alamazsın ama öyle bir şey yok. Neyse tamam ya. Abi 4 tane oha. Lan oha. Abi 80 milyon kişinin arasında kalmak diye bir şey yok. Yok. Al şu kutuyu git. Ha, buradan birisi fışkar boş ver. Bir Daryl Meryl coşar. Pusma pusma. Hadi be. Hop abi atışlarımın 2000'i sıyırıyor. Ya. Nereden geldin sen? Neyse ya. Görev yapalım Brawl Pass'te. Savaşa oynamam ben. Görev var zaten de. 10 maç. Neyse. 6 maç ile kazanamam abi ya. Düşük bir görev yok mu? Bul ile hasar ver. Savaştı bu. Boşver. Ben ne dedim? Ben hesaplaşma prosu murosu değilim. Ölüme koştum. Bir de hasar ver görevi var. Ya muhtemelen Bull'u birazcık düşüreceğiz ama nasıl olsa 550 yapılmayan bir karakter olduğu için önemli değil. Ya niye APK'sınız? Ben böyle bir takım görmedim ya. Bir dakika. Aferin. Mike işe yarıyor ama bu Rico'nun yaptığını ben anlayamadım. Cidden. Böyle bir oyuncu türü yok. Çekmezsen beni adam değilsin. Çekmedin öleceksin. Abi at şunu. Neyse atamadı. Evet internet hatası girdi birkaç saniyeliğine. Sonra düzeldi. Şunu alayım ben. Ya. Oha ya ne yapıyorsun?
Hadi benim hasar ver görevim var. İçlerine gir. Ya öf Bibi ya. Bir hasar ver görevi yapamadık. Sadece hasar vermeye çalışıyorum. Maç kazanmak değil yahu. Yok ya. Maçı, bütün maçları kaybedeceğiz o belli de. Hasar bile veremiyorum. O şey, dur maçın hızlı bitmesini. Neyse abi ya. Atla boş ver, atla atla. Yaz devam ki hadi. Hadi bakalım. Al kaç atabilir miyim? Ya da siz atın abi, benim görevim var ya. Ya ulan. Ya öf. Tamam gol. Teşekkür ederim, oradaki duvarı yıktın. Hadi bakalım ulti. Öf ya. Hadi bakalım. Kimse engelleyemez. Lan alsanıza ben savaşırken. Ne gerizekalısınız. Oha, gördünüz mü? Ben savaşırken adamlar topu almıyor bile. Bana ne atıyorsun ya? Allah rızası olsun, bana bir şey attı da. Sen öldün, dur bir dakika. Sen öldün. Sen var ya bittin. Ah iyi oldu. Zaman zaman. Bizim kaç karakterimiz? Hiçbirimiz max değil işte. Karşı takımda max değil zaten. Şöyle oyaladım. Bassana, ne yapıyorsun abi? Dün bak bu oyunda 300 milyon tane noob oyuncu var. 300 milyon tane pro oyuncu var. Bana sadece noob oyuncular geldi. Bir tane pro gelmiyor bu oyunda ya. Şuna bak abi, adam APK ya. APK değil de iyi bir oyuncu gelse şaşmaktan ölürüm yani. Hop, come on baby. Güzel. Nita'ya vermeyin abicim. Nita'ya vermeyin. Frank zaten leş. Bitti. Net bitti gerizekalı. Kaçıyorum. Abi ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Attı onu. Ben sizin yapacağınız işe. Bitti ya. Yürüz.
6 düşman ha, ben zafer zannettim. Tamam o zaman, tamam. Ben düşman kolay yok ederim. Ben bulup 500'den düşürsem, nereden düşürsem 500 düşüyor, o kalıyor zaten. 500 olduğu kalıyor. Hiç önemli değil. Hem de hiç. 500 olduğu kalıyor. Net kalıyor yani. Ben dolayı düşüreyim, boş ver gitsin. Zaten bunu geri şey yaparız. Giderim düşmanı öldürürüm. O benim. O sen benimsin. Güzel. Bir leş. Seni de alırım. Güzel. Attı galiba. Attı mı? Attı. Olsun lan, maç hızlı geçiyor. Bir leş daha. Lan bir leş daha. Adama şaka gibidir. Koş. Ya öf, maç hızlı geçiyor. Hop, bir leş daha. Ve şuradan bir kill daha. Güzel. Güzel. Mükemmel. Hadi bir düşman daha yok edersem hiç bitiyor. Düşman yok edeceğim. Bak bu maçta bir düşman yok edemezsem çıldırmaktan ölürüm. Açacağız, açacağız, açacağız. Dur atmayın sakın. Bir kill geldi, bir kill geldi, bir kill. Lan! Hayır! Ya uf. Çıldırıyorum. Bir kill alamadım. Maç bitti ya ben. Ne anlıyorum ki bu lanet olsun. Ya! Ben siliyorum bu oyunu ben. Sakın gol atmayın. Maçın bitmesini engellemek için elimden geleni yapacağım. Güzel. Aldım. Görev başarılı. Tamam at. Bitsin at. At bitsin. Ya sana amına. Öf atmıyor ya. Sanki kazanacağız ya. Bir şansla kazanırız ama o şans kim bulacak? Bitti bitti. Tamam bitsin bitsin. Güzel. Bu şey yapamayacağım maalesef. Başka ne var? Başka. Bakalım başka ne var? Soygun modu. Aman. Kuşatma. Yapar mıyız ki? Yok ya. Reis yok ya.
Kuşatma yokmuş bile. Ne var ki abi? Ödül avı var. Ödül avı Brawl Pass özel ve bitti. Bu da yok. Kasırganın gözü ben kasarım. Cidden. Normalde kasarım. Rico ile kasarım ben hatta. Rico'yu 600 kasırganın gözünde yaptım ben. O yüzden sevdiğim bir harita bu. Şunu alayım. Evet öldüm. Olabilir böyle şeyler. Olabilir, olabilir. Pusmayacağım. Benim maç kazan görevim var ama pusak ya. Güzel. Yemin ediyorum dua ediyor. Var. Yokmuş. Parsın. Mortis vs Mortis diyeceğiz. Hadi bakalım. Oğlum alırsan sen daha tamam. Güzel. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalı videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya like istiyorum. Hoşçakalın ve bay bay.